Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün kaldığımız yerden Cumhuriyet'in ilk sabahını okuyacağız. Hazırsanız başlayalım. Ben ezelden beri de hür yaşadım, hür yaşarım. 1921. Annem beni elimi yüzümü yıkamadan yatağa sokmaz. Hava ne kadar soğuk olursa olsun her hafta illa banyomu yaptırır. Sabahları saçımı tarar, tırnaklarımı temizler, evden öyle gönderir. Her zaman tertemiz gezeceksin, üstünü başını batırmayacaksın der. Bazı satıcı çocuklar öyle temiz değildir. Ayaklarında ayakkabıları bile yoktur. Üstlerinde kıyafetleri yırtık pırtıktır. Kafalarına kuş konup gagalasa saçlarının arasına çıkan otlarla karnını doyurur. Gözleri çapaklı satıcı çocuklar bile var. Bunlar annesi olmayan çocuklar. Ben bir çocuğu gördüğümde annesi var mı yok mu hemen anlarım. İhsan'ın annesinin olmadığını da anlamıştım. Bizim aradaki caminin önünde yere oturmuş dileniyordu. Yanına oturdum. Dilenince sana para veriyorlar mı diye sordum. Azıcık ama veriyorlar. Keşke dilenmesen de bir şeyler satsan. Ne satsam? Benim anam çörek yapıyor, şerbet yapıyor. Ben onları satıyorum. Benim anam da yok, babam da. Babam savaşa gitti gelmedi. Annem ben bebekken ölmüş. Bir yaşlı ninem vardı. O da öldü. Bir başıma kaldım. Her zaman ekmek çalamam. Zor oluyor. Dilenmek çalmaktan daha iyi. Keşke bir şeyler satsan dedim yine. Ne satsam ben kafamdaki bitleri mi dedi İhsan. Kendimi İhsan yerine koydum. Ekmek çaldığını omuzlarını silkerek söylemişti. Aç olsam da dilenemezdim ben. Çok paramız yoktu ama hiç aç kalmamıştık. Aç kalsam dilencilik yapmaz mıydım bilmiyordum. Ama ekmek çalmayacağımı biliyordum. Yine de annem olmasaydı belki ben de <sighs> İhsan'a sakın bir daha ekmek çalma, bize gel, biz sana veririz derim. Kolundan tutup bizim eve götürdüm. Annem olanları anlattım. Annem İsa'yı yıkadı, söküklerini dikti, bitlerini temizledi. Bize yemek koydu. Biz yemek yerken o İhsan'ın ayağına göre çarık dikti. Evimizde bir yatak vardı. Annemle birlikte ayaklı başlı yatıyorduk.
Yataktaki yerine İhsan'ı yatırdı. Kendisi de minderlerin üstüne kıvrıldı. Ertesi sabah annem ikimize de haydi gidiyoruz dedi. Nereye gittiğimizi bilmiyordum. Kesin İhsan da mektebe. Kesin dedim. İhsan'ı da mektebe başlatacak. Çocuk daha dün geldi. Bugün mektebe yazacak ama öyle olmadı. Kapısında Himaye-i Etfal Cemiyeti yazan bir binadan içeriye girdik. İçeride bir sürü küçük çocuk vardı. Annem bir kadına sarıldı. Hatırladım. Onu daha önce annemle aynı dokuma tezgahında çadır dokumuşlardı. Kadın artık burada sofracı olarak çalışıyormuş. Annem ona İhsan'ı gösterdi. Bu garibi de alın abla. Kimsesi yoktur. Bitlerini temizledim. Buna da bir yatak verin dedi annem. Gözyaşları içinde. Kadın her yerden akın akın şehit çocuğu geliyor kız kardeşim. Her yerden. Kız kardeşim. Geliyor kız kardeşim. Kadın. Her yerden akın akın şehit çocuğu geliyor kız kardeşim. Her yerden. Aç kalmışlar, ayakları çıplak. Yolda gelirken yanmış tarlalardan buğday tanesi toplayıp da yemişler. Burada rahatları iyi. İyi bakıyoruz çocuklara. Hepsi memleketin evladıdır. Hepsi hepimizin evladıdır dedi ve İhsan'ı yanına aldı. Sonra annem bana artık İhsan'ı merak etme, ona evlatları gibi bakarlar. Mektebe de gönderirler. Her şeyi öğretirler. Büyüyüp giderler dedi. Çıkışta yalnız döndük. Annemin elini sıkıca tuttum. Eve varana kadar da bırakmadım. İlber Ortaylı'dan mesaj var. Bu harp ne 3 senelik İstiklal Harbidir, ne 4 yıllık Birinci Dünya Savaşı'dır, ne de 2 yıllık Balkan Savaşı'dır. Türkiye 10 yılı geçen bir süre harp etti. Babalar harpte ölüyor, anneler yokluk ve hastalığa dayanamıyordu. Sahipsiz çocuklara kim bakacaktı? Yüzlerce, binlerce çocuk öksüz ve yetim kaldı. Bunların sokaktan toplanması, himaye edilmesi, okutulup eğitim görmesi veya bir zanaat öğretilmesi için ilk yapılan iş Türkiye Himayeti Etfal Cemiyeti kurmaktı. O günkü Türkiye'de bu çocukları ailelerinin alması ve bakması imkanı geniş değildi. Cemiyet o görevi yapıyor, o görevi görüyordu. 1920'lerden beri çalışan bu kurumun adı sonraları Çocuk Esirgeme Kurumu oldu. Bugünkü Türkiye ve Türk halkı bu gibi çocukları almak ve yanında yetiştirmek konusunda yüksek bir hamiyet bu gibi çocukları almak ve yanında yetiştirmek konusunda yüksek bir hamiyet göstermektedir. Bu coşku ve eğilimi değerlendirmek gerekir. Günümüzde Türkiye artık merhametli insanların olduğu kalabalık bir topluluğa sahip onurlu bir millettir. O zaman uzatmadan ne diyoruz arkadaşlar? Herkese görüşürüz arkadaşlar. Görüşürüz.